Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Uzun zamandır video paylaşamıyordum arkadaşlar. Beni takip edenler az çok bilir. Takip etmeyenlere de buradan söyleyeyim. İki çocuğum var. Biri küçük. Yürümeye başladı çocuğum ve yürümeye başladığından beri yaklaşık 6 aydır hiç video paylaşamıyorum. Hatta hiçbir şeye vaktim yok. Kesinlikle hiçbir şeye vaktim yok. Keşke gün 24 saat değil 48 saat olsa çok iyi olurdu. Hiçbir şeye vaktim olmadığı için bana pratik olacak, benim hayatımı kolaylaştıracak bir ürün almaya karar verdim. Dyson V8 Animal ve aldım ve bunu da bununla ilgili deneyimlerimi ve kutusunu falan işte her şeyini sizinle paylaşmak istedim. Bence paylaşılabilir bir ürün. Çünkü bir piyasada bunlarla ilgili bir bilgi kirliliği mi diyeyim, bilgi eksikliği diyeyim, bir şeyler var işte, eksik bir şeyler var yani arkadaşlar. Dyson V8 Animal'i bugün anlatacağım ve Dyson V8 Absolute ile arasındaki farklara falan da değineceğim. Fiyatına değineceğim. Hatta başlayayım. Fiyatına şöyle arkadaşlar, almaya karar verdiğimde kur çok yukarı gitti. Ben bunu 4600 TL'ye aldım yaklaşık bir ay önce. Şu an bir buçuk ay önce falan, Mayıs ayındayız. Ramazan'dan önce aldım diyeyim. 2022 yılında, hani videolarımı daha sonra izleyenler olursa Ramazan'dan önce Şubat ayında falan aldım. Şubat ayında aldım. Bir buçuk ay, Şubat ayında, Şubat ayın sonu gibi buçuk aydır kullanıyorum arkadaşlar. 4600 TL'ye aldım. Ancak indirimi bekledim. Bu bir ara 7000 liraya kadar çıktı. V8 Animal düşünün, hani en ucuzu yani şu anki piyasada V8 Animal V8 Absolute'den falan daha ucuz. Yani ben almaya ilk karar verdiğimde 2500 falan da, hatta aman sonra alırım şimdi hani bir bakalım falan filan dedim. Sonra dedikten sonra işte 7000 liraya kadar çıktı. Sonra 4600'e düşünce koşarak aldım. V8 Absolute de şu anda yani sürekli fiyatı değişiyor. 5500 ile 7000 arasında gidip geliyor sürekli. Hani bir kampanya oluyor, bir şey oluyor falan filan. Hani sürekli fiyatı değişiyor. Ben aldığımda V8 Absolute ile arasında 1000 lira fark vardı arkadaşlar. Öncelikle size <clears throat> şöyle kutusunu göstereyim. Şöyle. Bakın kutusu böyle güzel bir kutu. Ben alışveriş merkezinden aldım. Hani internet sitesinden de alabilirdim ama gittim orada denedim. Birkaç kere gittim, bir gün denedim. İkinci gün, ertesi gün yine denedim. Zaten ürünü bayağı tanıyordum. Sonra aldım arkadaşlar, hani kutusu çok ağır, çok şey değil. Zaten çok güzel sarıyorlar böyle. Hani büyük bir teknoloji şirketi, alışveriş şeyi, Media Market. Hani söylemem etik mi bunu bilmiyorum. Oradan aldım. Hani şöyle çok güzel paketliyorlar. Oradan otobüse, taksiye, metroya, her şeye binebilirsiniz. Ağır falan değil. Hani böyle görüyorsunuz. Şöyle de göstereyim. Böyle boyun falan V8 Animal. Bu şekilde. Kutusunun içinde de şöyle şeyler var. Hani Bu şeyleri hani böyle şeylerin içine falan sarılıydı bunlar. Ben çıkarttım. Hatta küçük oğlum aa oyuncak gelmiş diye direkt bunları şey yaptı. Bunların içinde hep parçalar vardı. Parçaların şeyleri tabii kutusunu atmıyorum. Birçok şeyin kutusunu atmam ben. Saklarım bir süre. Sonra atarım. Bu ürünümüz bu. V8 Animal'in bu motor kısmı. Bu en önemli şeyi bu yani. Bunun ne diyeyim? Süpürmek haznesi. Hazne. Şimdi bu böyle. Öncelikle göstereyim size. Buraya basınca burada bakın kırmızı şeyi var. Bakın çalıştı. Görüyor musunuz? Bu bastığınız zaman çalışıyor. Süpürme işlemini de hani bastığınız zaman şey yapıyor. Yani buraya basınca, basmadığınız zaman duruyor. Ondan sonra bakın burada 3 tane ışık yanacak şu an. 1, 2, 3 tane yakından göstereyim. 3 tane bu şarj yeri oluyor. Mavi ışık, hani bir ışık, iki ışık, 3 ışık. 3 ışık da tamamen şarj olmuş oluyor. Şarjı full oluyor. Tamamen şarj olduğu zaman zaten ışık sönüyor. Hani bitiyor ışığı ve siz şarj olduğunu anlıyorsunuz. Hani süpürürken de 3, 2, 1'e düşünce zaten şarj edeceğinizi anlıyorsunuz. Şarj yerini göstereceğim. Şurada maksimum. Bakın bu süpürme pislikler buraya doluyor. Böyle görüyorsunuz zaten burada şeffaf bir şey. Maksimum yazıyor burada. Maksimumu dolduğu zaman dökmeniz gerek ama 3-4 günde bir zaten dökersiniz muhtemelen. Dökmesi de bence zevkli. Ondan sonra şurada Dyson yazıyor. Burada da bakın maksimum. Şöyle göstereyim maksimum size göre. Maksimum yani bunu çevirdiğiniz zaman maksimum seviyede hani bakın şimdi sesle aradaki farkı anladınız mı? Bakın şimdi 1'e getirdim yani minimum, minimum, maksimum. Hani maksimumda daha hızlı. Benim evim 3+1. Evim 3+1, hepsini tamamen süpürmedim hani bununla. Bununla bir genel temizlik yapmadım arkadaşlar. Daha çok günlük temizlik, günlük süpürmede kullanıyorum bunu. Ama 3 ışık full şarjda bana bayağı yeterince, hatta 2-3 gün yetiyor yani, öyle diyebilirim. Sürekli maksimumda çalıştırmıyorum çünkü daha çok sesi var ve beni hani sesli bir ürün arkadaşlar. V10, V11, V15'e göre bu sesli sanırım. Ben V10'u gördüm. Onlara göre daha bir sesli. V8 Absolute'e göre sesi az mı çok mu onu bilmiyorum. Hani yani sesi aynı da olabilir. Hani tamamen sessiz çalışsın diyenler için veya sesi çok az olsun için bunu önermem arkadaşlar. Bunun şeyi nasıl dökülüyor? Bu haznesi. Bunu şuradan göstereyim. Bakın burada kırmızı bir şey var. Hop. Bunu kaldırıyorsunuz.
Bakın pat açıldı. Buradan dökülüyor. Bunu bir poşet veya çöp kutusunun üstüne şey yaparsanız hop böyle dökülüyor zaten. Kolay yani dökmesi. Sonra indiriyorsunuz böyle. Bunu indirdiniz. Bunu da kapattınız. Burayı ıslak bezle silmeniz lazım. Haftada bir falan böyle içini. Ondan sonra bu da filtresi. Bakın burada filtre yazıyor zaten, filtre. Bu çok kolay bir şekilde çıkıyor. Bunu ayda bir yıkamanız gerekiyor. Hani yoğun kullanıyorsanız, yoğun kullanmıyorsanız 2 ayda da bir yıkabilirsiniz. Soğuk suyla yıkamanız lazım. Hiç şeyle, sadece sabunla falan yıkam. Yani duru suyla yıkayın. Ben duru suyla yıkıyorum. Daha hiç yıkamadım. Duru suyla yıkayacağım. Sabunla yıkanıyorum, onu da hatırlayamadım şu an. Hani ben de 1,5 aydır kullanıyorum ama hani hiç şey yapmadım. Bu böyle giriyor. Ayda bir yıkamanız gerekiyor. Soğuk suyla yıkamanız lazım ve tamamen 24 saat tamamen kuruyunca takmanız gerekiyor. Islak olursa elektrik zaten problem olur. Bununla ilgili başka anlatmam gereken bir şey var mı bu motor kısmı? Şu. Buraya biraz toz dökülmüş tabii. Bu. Bu şarj ünitesi ve duvara sabitleme yeri. Şarj şeyini göstereyim. Şöyle bir şarj şeyi var. Henüz bandajını çıkarmadım. Tabii şarj şeyi şeye yakın olması lazım. Prize takacağınız yere. Bunu aynı zamanda duvara da sabitleyebiliyorsunuz. Dyson'ın ve bu şarjsız süpürgelerin en güzel özelliğinden biri bu. Yani duvara sabitleyip oradan pat alıp istediğiniz yeri süpürebiliyorsunuz. Ancak ben henüz duvara sabitleyemedim. Neden? Çünkü duvara sabitlediğim dakika veya ertesi gün veya bir saat sonra çocuğum kırar. Zaten arkadaşlar hani ben şey alacaktım, robot süpürge alacaktım. Onu almayı planlıyordum ancak oğlumun yürümeye başladığından sonra dedim ki bu geldiği gün kırar veya ertesi gün kırar. Sonra o kadar para boşa gider. Hani o yüzden bunu tercih ettim. Bunu da sabitleyemedim. Hani nereye zaten ben hani bunu gizli saklı kullanıyorum. Hani <laughs> şu an yeni bir şey alırsınız da gizlenir ya, oğlum direkt hani oynamak istiyor, açmak istiyor, şey yapmak istiyor, kendi süpürmek istiyor, atıyor, kırıyor falan. Bayağı sert atıyor yani parkeye falan. Kırılır diye de korkuyorum. Henüz yeni aldım. Yani kırılmasın sonuçta. O yüzden henüz ben sabitleyemedim. Yalnız şeyi sabitlemek için şeyi çıkmıyor arkadaşlar. Bu vida çıkmıyor. Vida veya işte o aparat şeyi çıkmıyor. Hani onu matkapla. Onu siz kendiniz nalburdan veya artık nereden alıyorsunuz? Kendiniz almanız lazım. Bakın şuralara böyle takıyorsunuz. Onu kendiniz şey yapmanız lazım. Hani ben de bilmiyorum onu. Onu eşim yapacak ileride inşallah. Bu böyle, bu nasıl şarj oluyor? Şöyle bakın, şarj yeri şurada, burası ve şurada da şöyle bir yeri var. Şöyle şöyle giriyor buraya bakın.
Bakın böyle. Böyle duvarda sabitlendiğini düşün. Pat çıkarıyorsunuz. Çıkarması da çok kolay. Aşağı doğru kaydırıyorsunuz. Şu an ben yapamıyorum duvar sabitli olmadığı için ve oturarak anlattığım için. Hani çıkartıp istediğiniz yeri süpürüyorsunuz. Şimdi çıkaralım. Çıkardık. Şeylerini bu şu var arkadaşlar. Bakın bu böyle takılıyor. Bu zaten bunun ucuna da başlıkları takıyorsunuz. İstediğiniz başlıkları. Mesela tavanı falan işte atıyorum şey örümcek ağı falan geldi diyelim. Onları alabilirsiniz daha uzun. Arkadaşlar onları da alabiliyormuşsunuz bu arada. Aldığım yerde kız söyledi bana. Şimdi V8 Animal'den çıkan başlıkları göstereyim. Başka şeyle anlatacak bir şeyim kalmadı. Şu var. Bu da kullanma kılavuzu ve şey hani burada ne yazıyor? Hani bu burası kırmızı yanarsa eğer, hani bu şarjörü kırmızı yanarsa makinede bunda bir sorun var, Dyson'ı arayın diyor. Veya kırmızı mavi ikisi beraber yanarsa şarj aletinde sorun vardır. İşte yine Dyson'ı arayın, Dyson müşteri hizmetlerini arayın diyor. Böyle arkadaşlar. Başka da işte temizliği, bakımı, İngilizce falan filan yazıyor. Yine okumak isterseniz siz okursunuz. Ben okumuştum biraz az çok ama tam hatırlamıyorum. Daha çok araştırdığım bilgilerle de burada ve deneyimlerimi anlatacağım. Anlatıyorum. Bu da dyson V8 Animal'den çıkan en önemli başlık, süpürme başlığı. Bu arkadaşlar buna şey başlık deniyor. Adını unuttum. Birazdan hatırlarım arkadaşlar. Bu halı başlığı. Halı başlığı arkadaşlar. Yani ben dyson V8 Animal alırken ve V8 Absolute araştırırken hani dedim ki işte V8 Animal işte arada 1000 lira fark var. İşte orada çalışan kızlar ve araştırdığım şeylerde işte arada bir başlık fark var. İşte araştırıyorum, tek başlık fark var işte. Ben dedim ki ne kadar fark olabilir ki, hani 1000 lira gerek yok, hani ben dedim ki V8 Animal olayım. Hani çok fazla kullanılmayan bir başlıktır muhtemelen hani dedim. Bu arada arada iki başlık fark var ama bir tanesi gerçekten daha az kullanılan bir başlık ama bir tanesi çok kullanılan ve önemli bir başlık. Onu da anlatacağım. Şimdi bu çıkan başlık halı başlığı arkadaşlar. Zaten V8 Animal hani tüyler için falan kullanılan bir başlık. Bu halı başlığı gerçekten halılarda çok süper şey yapıyor yani. Halıyı süper yiyor, içiyor, bitiriyor, süper temizliyor diyebilirim halıyı. Bu başlık, halı başlığı. Ondan sonra arkadaşlar bu dyson hani daha önce kullanılan, kullanmayanlar varsa bu başlıklar çok pahalı söyleyeyim. Öyle aman bu başlık deyip geçmeyin. Pahalı yani. Ülkemizde daha da pahalı. Ve her geçen gün de pahalanıyor. Hani onun da altını çizeyim.
Bu da arkadaşlar koltuk başlığı. Gerçekten hani küçük falan güzel bir iş görüyor yani. Bu başlık da hani aa küçükmüş falan değil mi? Bu da pahalı. Gerçekten bu şu büyük başlıklardan bile daha pahalı. Bu Dyson V8 ve V8 Animal için olan başlık ama diğer modellere uyuyor mu arkadaşlar? Motorhood diye başlık geçiyor sanırım. Motorhood. Bunun adı da türbin başlık, halı başlığı, türbin başlık diye geçiyor. Arkadaşlar hani türbin başlık deyince hani sadece bir tane türbin başlık yok. V10 için, V11 için ayrı türbin başlık var. İşte V15 için ayrı türbin başlık var. Hani siz özellikle V8 ve V8 Animal, V8 Absolute için olan başlıkları türbin başlık diye şey yaparsanız hani bir de bunun tırnaklı tırnaksız modeli var. Ben de onları tam bilmiyorum. Bir sürü başlık modeli var arkadaşlar. O yüzden hani atıyorum Dyson'dan almazsanız da ikinci el sitelerden veya işte diğer alışveriş sitelerinden alırsanız özellikle araştırın. Çünkü farklı başlıklar gelme ihtimali var. Ben neredeyse öyle bir başlık alıyordum. Hani V10, V10 anlatacağım onu zaten biraz sonra. Neredeyse Dyson aradıktan sonra bir de hepsi birbirine benziyor başlıkların. Döndüm yoldan yani. Farklı bir başlık alıyordum ki almadım neyse ki. Bu da koltuk başlığı. Bununla işte mesela arabanızın koltuğunu silebilirsiniz. Evdeki koltukların üstünü silebilirsiniz. Araları değil. Aralara girer mi bilmiyorum ama gerçekten güzel süpürüyor koltukları. Hadi güzel bir başlık. Bu da pahalı bir başlık, onu da söyleyeyim. Ondan sonra arkadaşlar çıkan bir başlık bu var. Bu başlık bilgisayar için falan fotoğraflarda öyle hani bilgisayarın üstünü tuşları falan filan silmek için veya aralara girmek için hani siz kendiniz ona göre ayarlarsınız. Bu da yine böyle hani şey böyle uzun aralara girmek için, daha geniş, nasıl desem köşelere girmek için, yani köşeyi böyle almak için bir başlık. Bunları henüz ben kullanmadım. Ondan sonra şu başlıklar var. Bunlar da bu mesela koltukların araları dar, sandalye bayağı ince aralara. Bu bakın bu daha şey dar, bu daha geniş. Yani bu da yine aralara girmek için ama nesi bilmiyorum. Şunu kullandım, bunu da pek kullanmadım daha dar yerler için. Bu da koltuk aralarına girmek için falan ama hani arada ne fark var bilmiyorum arkadaşlar açıkçası. Benim için en fazla önemli olan bu türbin başlık dediğim büyük başlık ve V8 Absolute ve V8 Animal arasındaki en önemli farklardan birine geliyorum. Bu başlık. Soft roller başlık arkadaşlar. Soft roller, yumuşak dönen başlık Türkçesi. V8 için olan. Ay, çok güzel renkleri de bu arada. Yani yumuşacık. Bakın göstereyim. Yani bunu arkadaşlar V8 Animal içinden çıkmıyor. Ben bunu ayrıca aldım. Bakın kutusu ayrıca Dyson'dan aldım. Şöyle bir kutusuyla bana gönderdiler. Göstereyim, inanmayan Dyson.
Dyson. <laughs> Yani bunu ayrıca aldım. Bunu ne kadar aldım? Bunu 800 liraya aldım arkadaşlar. Keşke V8 Absolute alsaydım dedim ama kullanmıştım. Kullanmaya başlamıştım. Ve sonradan hani şey yapmadım. Hani bir dur bir deneyeyim falan dedim ama V8 Absolute almak bana göre daha mantıklı. Neden arkadaşlar? Çünkü evimizin her yerinde halı yok. Yani özellikle sürekli halıda yaşayamıyoruz. Halıda yaşasak bile halıdaki küçük bu başlık, şu başlık, türbin başlık halıda küçük tüyler için bilmem hani animal diyor zaten şeyler için hani tüy, halı bir şey yapmak için. Yeni günümüzde zaten her yer işte fayans, ondan sonra parke bilmem ne, yazın zaten çoğu şeyler kaldırılıyor. Artık daha insanlar az halı kullanıyor ve benim çocuklarım zaten işte çubuk kraker döküyorlar, daha küçükler popcorn, mısır döküyorlar, nasıl desem fındık, fıstık bilmem neler, daha çok öyle şeyler döküyorlar ve bu başlık gerçekten onları zor alıyor, kırıyor hani. Alıyor evet, almıyor değil, gerçekten maksimum seviyede daha iyi alıyor. Ancak hani zor alıyor arkadaşlar. Bunu süpürürken fark ederseniz eşim zaten bana hani ilk başta kullanmaya başladı, arada dedim ki diyordum hani git süpür falan filan, o da süpürüyordu falan. Sonra şey ya bu niye aldım bunu, hiç çekmiyor falan, bu çok kötü çekiyor falan filan diyor. Halbuki başlıkla alakalı yani. Yoksa iyi çekiyor yani. Şu soft roller, yumuşak dönen başlık büyük ve parke zeminler için, yani zeminler için böyle onları güzel işte nasıl desem bugün mesela oğlum cornflakes dökmüş, hatır hutur çekti bunu. Güzel güzel çekti yani. İşte öyle şey büyük şeyleri bu güzel güzel çekiyor yani ve böyle bakın her yere böyle giriyor. Yumuşak dönen, yumuşak bir şekilde dönüyor yani. Bunu dediğim gibi ayrıca ben satın aldım. V8 Absolute ile arasındaki, V8 Animal arasındaki büyük fark, en büyük fark. Bir de V8 Absolute'de ışıklı bir başlık varmış. O aralara girmek için hani mesela nasıl desem karanlık bir yere araya giriyorsunuz. Onun ışığını da yakıyormuşsunuz ama onu bilmiyorum. Muhtemelen o da çok kullanışlıdır. İnternet yorumlardan onun da çok kullanışlı olduğunu okudum ama hani ben nereye girerdim bilmiyorum. Kesin kullanırdım yani. Ama en önemli başlık bu diyeyim. Hani ben V8 Absolute almadığım için sonradan pişman oldum. Ancak hani sonradan telafi ettim. Yine aynı paraya geldi gibi bir şey oldu. Bir de arkadaşlar mesela hani dedim ya bilgi kirliliği, bilgi eksikliği var. Mesela ben atıyorum alışveriş sitesi en büyük Trendyol hani. Trendyol'a giriyorum işte bunu mu alsam şunu mu alsam, arada 500 lira fark var, 1000 lira fark var. Bir dönem 500 lira fark vardı. Uzun, o çok eskide kaldı tabii Türkiye için. İşte 1500 lira fark var. Bunu mu alsam şunu mu alsam, yorumlara bakıyorum ediyorum falan. İşte yorumlar hep hızlı kargo. Çok hızlı geldi. Gerçekten hızlı kargo. Hızlı kargo. Ya ona bakmıyorum ki. Ona bakmıyorum veya ürün çok güzel. Hani aradaki farkı Tam bulamamıştım veya satıcıya da soru sordum. Arada ne fark var? İşte soft roller başlık eksik. Soft roller başlık ne ya? Bana birisi anlatsın, soft roller başlık ne? Burada onu arayan kişilere işte o benim arkadaşlar. O kişi benim. <laughs> O benim, arayan biri varsa, videoları izleyen biri varsa gerçekten bunu sizlerle paylaşmak istedim. Xiaomi'ye de baktım arkadaşlar. Hani de Xiaomi mi alsam, Dyson mı alsam, Xiaomi mi alsam. Sonra dedim ki bu işin şeyi Dyson alayım. Hani tamam, dyson V8 alayım. Hani bir dönem V10 alıyordum. Bir dönem V15 alıyordum bu paraya ya. Gerçekten o günlerde eskide kaldı. V8 Animal alabildik arkadaşlar. Arkadaşlar bana sormak istediğiniz bir şey olursa veya beni bilgilendirmek istediğiniz bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. Hem ben çok sevinirim hem de burada izleyenler veya bilgi almak isteyenler gerçekten çok kişi var. Mesela şöyle bir şey olabilir. Atıyorum işte ben robot süpürge aldım. İşte ikisini de kullanıyorum ama robot süpürge daha kullanışlı veya V11 aldım. V8 eskiden V8'i kullanıyordum. V11 daha iyi. Veya işte V10 aldım. Fark yokmuş. Bu tarz hani güzel yani önemli, önemsiz bilgilendirmelerinizi yazarsanız hani ben de o yorumu sabitlerim. İnsanlar buradan bilgi almış, bilgi edinmiş olur ve güzel olur yani arkadaşlar. Hani sormak istediğiniz, benim de bildiğim kadarıyla V8 Animal ve V8 Absolute ile ilgili bildiğim kadarıyla şu anda da kullanıyorum. Şeyler olursa bana yorumlardan sorabilirsiniz. Bu kadar arkadaşlar. Anlatmak istediğim şeyler genel olarak bunlar. Bitti. Bana da destek olmak isterseniz abone olursanız güzel olur veya beğenirseniz arkadaşlar. Hoşça kalın.